Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da takipçi hilesi göstereceğim. Ee, Instagram hesabınızı böyle yükseltmek, aktifleştirmek istiyorsanız bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir uygulama. İsmi Fast Followers. Bu arada videoyu ilerletmeden izleyiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu da bu tarz videolar daha çok gelmesi için. Ee, kan, şeyin uygulamanın ismi Fast Followers. Play Store'a yazın Fast Followers diye. Zaten çıkıyor şurada hemen arkadaşlar. Burada direkt çıkıyor üçüncü başta. Yükleyin. Yükledikten sonra buraya girin. Buraya ister yedek hesabınızda ister asıl hesabınıza girin, fark etmez. Alt, altta Follower, Likes, Earn, Coins ve May var arkadaşlar. May önemli değil. Coins, Coins buradan gerçek parayla alıyorsunuz coinsleri. Earn'da böyle e, nasıl desem coins kasıyorsunuz. Böyle takip ediyorsun. Bir kişiyi takip ediyorsun. altı coins veriyor. Görüyorsunuz. Sağ başta sağ üstte dokuz yüz yirmi üç coins'im var benim. Önceden kasmıştım. Harcamadım size göstereyim diye. Buradan like'ı da yapabilirsiniz. Like da dokuz yüz otuz bir verdi. Böyle böyle yükseltiyorsunuz arkadaşlar. İster like alabilirsiniz. İsterseniz follow, e, takipçi alabilirsiniz. otuz coins iki takipçi veriyormuş. yetmiş beş coins beş. E, yüz elli coins yapın bence. yüz elli, on beş, bir tane daha alın. otuz, otuz tane. Ya üç yüz coins'e otuz tane alıyorsunuz. üç yüz coins'e yirmi tane veriyor burada da. Benim dediğim taktiği uygularsanız on tane takipçi kârda olacaksınız. Buraya ben orijinal hesabımı girip gireyim arkadaşlar. Bir dakika. Buraya yazalım. Hemen arkadaşlar yazdık. Girelim hesaba. Buraya güvenlik kodu gelecek. Onu yazacağız. Bekleyin, geldi. Neymiş? yedi yüz on sekiz dokuz yüz yedi yüz on sekiz dokuz yüz seksen altı dokuz yüz seksen altı. Onayla diyoruz. Girelim hadi. Hadi be arkadaşım, gir şuraya. Orijinal hesabınızda giriyorsunuz arkadaşlar buraya. Aynen, girdikten sonra işte, ee, şey geliyorsunuz. Takipçi alacaksınız. Takipçi kısmına girin. E, beğeni atacaksınız. Beğeni kısmına girin arkadaşlar. Buradan yüz elli tane alıyorum arkadaşlar. Aldım. Bir yüz elli tane daha alıyorum. on beş takipçi. yüz elli şey yüz elli derken yüz elli coins veriyorum. on beş takipçi alıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ondan sonra buradan, e, bir yüz elli, yüz elli coins daha veriyorum. Böyle böyle alalım arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Aldık. otuz yedi coins'imiz kaldı. Bakalım geliyor mu? Evet, geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz hemen o takipçi gelmiş. Bakın. elli dört takipçi oldu. elli beş oldu. elli altı oldu. İşte böyle böyle yükseliyor arkadaşlar, görüyorsunuz geliyor. Böyle daha çok tarz videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.